Seyirler arkadaşlar.
Zamanlarda zaten elektronik aletlerin olmadığı zamanlarda zaten kaşif de olmayan 3 adam bir keşfe çıkıyor. Daha ilginci bunu daha yeni yeni geliştirilen bir sıcak hava balonuyla yapmaya çalışıyorlar. Tüm dünya, hatta krallar bile gözlerini onlara dikiyor ve bilinmeze yolculuk başlıyor.
Hadi bakalım. Vay vay vay. Yorum ve beğeni YouTube'un yakıtıdır. <laughs> Sir Fatih Ventropi. Abone moda mı aldınız lan? Oğlum abone modu alırken söylesenize bana. Şu an abone moda mı aldınız? O zaman dur şurayı açayım. Aleykümselam, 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 aleykümselam. Hoş geldiniz. O zaman hemen video başlamadan aboneleri okuyalım, ona göre devam edelim. Videoyu baştan başlatıyorum o zaman. Büşra 9. ayını yenilemiş, hoş geldin. Duygun abone olmuş 4. ay. Doruk 2 abonelik hediye etmiş, eyvallah. Tuzlu Şeker abone olmuş. Zeyno abone olmuş. Rakı abone olmuş. Doruk Tosun. Enes abone olmuş. İrem 1 kişi abonelik hediye etmiş. Asansör tamircisi abone olmuş. Emrion Edits abone olmuş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ben Tropi kutuplarda mahsur kalırsanız ne olur? Haydi go. Aleykümselam. Abi lütfen aboneler siz de yayın dışı saçma sapan muhabbetleri falan salın. Tamam. Hadi. Odaklanın. Nehir abone olmuş, hoş geldin.
Elektronik aletlerin olmadığı zamanlarda zaten kaşif de olmayan 3 adam bir keşfe çıkıyor. Daha ilginci bunu daha yeni yeni geliştirilen bir sıcak hava balonuyla yapmaya çalışıyorlar. Tüm dünya, hatta krallar bile gözlerini onlara dikiyor ve bilinmeze yolculuk başlıyor.
Tabii lan herkes. Doruk 5 kişi abonelik hediye etmiş. Eyvallah, sağ olasın Doruk. Yorum ve beğeni YouTuber'ın yakıtıdır. Güzel sözmüş, beğendim.
Kahramanımız Solomon August Andre 18 Ekim 1854'te İsveç'te dünyaya gelmişti. Ve size geçmişte anlattığım diğer kaşiflerin aksine başlarda onun bu keşif işlerinde pek gözü yok gibiydi. Henüz 16 yaşında babasını kaybetmiş ve annesiyle yeni bir hayata atılmak zorunda kalmıştı.
Emir'in orada yaşıyorlar.
Küçük yaşlardan itibaren mühendisliğe ilgi duyduğu için de Stockholm'deki Kraliyet Teknoloji Enstitüsü'ne başlamış ve 1874 yılında makine mühendisi olarak mezun olmayı başarmıştı.
Adam makine mühendisi.
İşte Andre'nin hayatının ilginç kısmı aşağı yukarı buradan sonra başlayacaktı.
Kafa çalışıyor.
Birkaç yıl sonra Amerika'daki bir sergiyi ziyaret etmek için yola çıkmış ve bu seyahatinde Amerikalı sıcak hava balonu uzmanı John Weiss ile tanışmıştı. Ve bu tanışma hayatının dönüm noktasına ilk adımıydı.
Okey.
John ile
Birbirleriyle şimdi tanıştılar.
yaptığı heyecanlı sohbetler bizim genç mühendisin ömrü boyunca sürdüreceği sıcak hava balonu sevdasının başlamasına vesile olmuştu.
Ben de hiç binmedim sıcak hava balonuna.
O dönemler hava balonları oldukça kıymetli ve heyecan vericiydi. Çünkü uçarak seyahat etmeyi mümkün kılan tek araç bu içi hava dolu toplardı. Bir kuşun gözünden bakabilmek sihirden farksızdı. Ve
Harbi bu arada çok istiyorum binmek. Siz bindiniz mi chat? Binenler kim, binmeyen kim? Ben çok istiyorum mesela. Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Ben de binmek istiyorum. Vallahi ben de çok istiyorum ya. İki kez bindim. İyi güzel. Çok pahalı be abi. Ya para olarak değil yani. Binmek istiyorum mu istemiyorum mu oğlum?
Bir mühendis için sadece bu durum bile insanı heyecanlandırmaya yetiyordu. Ayrıca Andre'nin ailesi variyetliydi. Öyle ki daha sıcak hava balonuyla deneyimi olmamasına karşın İsveç'e döndüğü gibi hemen hazırlıklara başlamış ve mühendis olmasının ona sunduğu avantajlar ile pek tabii ailesinin parasından yararlanıp kendine bir sıcak hava balonu inşa etmeyi başarmıştı.
Allah Allah, adama bak la.
Hatta başarısı onu inşa etmekle de kalmamıştı. Geçen yıllar eşliğinde bu balonla yaklaşık 9 defa uzun uçuşlar için havalanmış ve toplam 40 saat havada kalabilmişti. Hayal edin, bunu 1800'lerin sonunda sıfır elektronik alet ile henüz 30'larında yapmıştı.
Helal olsun lan. Peaky Blinders şeye benziyor la. Arthur muydu?
Hiçbir uçuşunda da sorun yaşamamış, her şey yolunda gitmişti. Velhasıl Andre iyi bir adamdı ama fena bir kusuru vardı.
<laughs>
Fevri bir adamdı. Yaptığı başarılı denemeler sonucunda dünyayı hava araçlarını bekleyen muhteşem düzenli bir rüzgar sistemine sahip sanmıştı. Öyle ki bu sebeple oldukça çılgın bir karar vermeye doğru maalesef emin adımlarla ilerliyordu.
Hadi bakalım. Uç noktalarda bir hayal kuruyor. Kutuplara mı gidecek?
Mühendis Andre'yi heyecanlandıran tek şey bu uçan balonlar değildi. O zamanlar böyle büyük icatlar fazlasıyla ses getiriyordu, evet. Ancak gündemde daha önemli bir konu vardı ki o da İsveç'te yaşayan biri için Arktik'in Kuzey Kutbu'nun keşfiydi. Zaten çılgın bir mühendis olan Andre de, mühendisi bilerek vurguluyorum, o bir kaşif değildi, aklına yine çılgınca bir fikir koymuş ve Kuzey Kutbu'na bir yolculuk düzenlemeyi planlamıştı. Ancak bu yolculuk pek tabii geleneksel yöntemlerle, yani kara yahut deniz yoluyla olmayacaktı. O bunu, yani daha önce doğru düzgün keşfedilmemiş bir yeri yeni yeni keşfedilen sıcak
Yalnız güzel hayal değil mi? Harbi çok güzel hayal ha.
hava balonuyla yapmak niyetindeydi. Dedim ya, fevri bir adamdı.
Hiç keşfedilmemiş.
Bu fikir aklına gelmiş, sonra onu sindirmiş, başarılı olacağına inanmış, yetmemiş hızlıca bunu kamuoyuna duyurup dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Millet de hiç ne yapıyorsun dememiş. Nobel ödülüne de ismini veren Alfred Nobel gibi bilim insanları bu geziye bağış yapmış.
Allah Allah.
Hatta dönemin kralı bile keşfe maddi desteğini göstererek çılgın mühendisin kendine
Ya millet demiş ki lan bir tane deli çıktı. Deli yürek bir tane. Destek olalım bu adama demiş. Yapsın bakalım ne oluyor demiş bence. Benim anladığım.
olan gereksiz özgüvenini daha da körüklemişti.
Bu da gaza getirir.
Hal böyleyken artık Andre'yi bekleyen zorlu bir kutup yolculuğu olduğu aşikardı. Ama ilk ürettiği balon o zorlu şartlar için uygun değildi. Bu yüzden de farklı ülkelerden gelen kaliteli ithal malzemelerle İsveççe kartal anlamına gelen Örnen, ki kesin böyle telaffuz edilmiyordur, adını verdiği balonu daha donanımlı hale getirilmiş ve yolculuğa hazırlanmıştı.
Örneğin.
Geçen inşa vakitlerinde Andre mühendisliğini konuşturarak balona dümene benzer bir sistem de yapmıştı. Gerçi bu çok iyi çalışmasa da havada yön değiştirmeyi kolaylaştırıyordu ama sistemin hikayedeki rolü az sonra duyacağınız üzere farklı olacaktı.
Güzel.
Velhasıl balon tam anlamıyla artık bitmişti. Ayrıca 20,5 metrelik uzunluğuyla da döneminin en büyük balonlarından biri olmayı başarmıştı.
20,5 metre ha.
Keşif ekibine adam bulmak ise işin en basit kısmı olmuştu. İnşaat sırasında Andre'ye yardım eden fizik öğrencisi Nils Strindberg ve meteorolog Knut Frankel yolculuğa dahil olmaya gönüllü olan diğer maceraperestlerdi. Yıl 1900'lere yaklaşırken havalanmak için uygun vakitler de gelmişti.
Hadi bakalım. Aha da Ranza.
Çok da büyük olmayan örnenin sepeti tıka basa erzakla doldurulmuş, uyku tulumları, birkaç tüfek ve belki lazım olur diye inşaya hazır kayık malzemeleri alınmıştı.
Aleykümselam.
Sonunda yola çıkmak için tüm şartlar sağlanmıştı. 11 Temmuz 1897'de balon hidrojen gazıyla şişirilmiş ve onu karaya bağlı tutan ipler kesilmişti. Kralların ve bilim adamlarının destekleri ve kuvvetli deli cesaretiyle harmanlanmış balon gökyüzüne doğru yükselmeye başlamıştı.
Hadi bakalım ne olacak.
Üçlünün önünde 1000 kilometreden fazla keşfedilmemiş, hatta belki ayak bile basılmamış buz ve okyanus bulunuyordu.
Biri sizi böyle bir şeye çağırsa gider miydiniz o dönemde? Ben muhtemelen giderdim herhalde ya. Ya da ne atıyorsun? Hiçbir yere gitmezdim var. Gitmezdim ya. Ne gideceğim? Deli mi lan bu derdim. Herhalde öyle derdim.
Önlerindeki güvenli ulaşabilecekleri ilk kara parçasıyla da aralarında neredeyse 2000 kilometre vardı. Ama uçuşun ilk dakikası bile olaylı başlamıştı.
Aa.
Size bahsettiğim Andre'nin deneysel dümen sistemi, yani sürükleme halatlarından biri daha kalkış esnasında kıyıya dolanmış ve balon yukarı, halat aşağı derken ip kopmuştu. Sonra ekip haliyle anında irtifa kaybetmeye başlamış ve kısa bir süreliğine de olsa suya değerek ilerlemişlerdi.
Daha dakika bir patlamışlar la.
Aslında keşke her şey orada bitseydi ama Andre bir şekilde balonu dengelemeyi başarmış ve yükselişin sürmesini sağlamıştı.
Harbi keşke orada düşselermiş.
Gezi boyunca planlanan iki iletişim yolu vardı. Bunlardan biri okyanus akıntılarını kullanarak kıyıya yüzen notlar göndermekti.
Ha.
Şamandıralar sayesinde notlar denize atılacak ve kıyıya vurması için dua edilecekti.
Ya gider mi gider ayağa.
İkinci ve daha kullanışlı yöntem ise yanlarına aldıkları bir kafes posta güverciniydi ki onlar daha uzun tarifeli kullanılacaklardı.
Ha.
Kalkıştan birkaç saat sonra kıyıya ulaşan Şamandıra'da yolculuğumuz şimdiye kadar iyi gidiyor. Yaklaşık 250 metre yükseklikte ilerliyoruz. Hava harika, moraller yüksek yazıyordu. Yani haberler iyiydi. İki gün sonra gelen mesaj ise yine balonda her şeyin yolunda olduğunu söylüyordu.
Tamam.
Ama bu iki mesajın ardından geçen günler ve haftalar kendini tamamen
Balon soğuktan sünmez mi? Zaten oranın hava durumu bence müsait değildir o balona. Zaten o yüzden deli işi diyorlar ya.
sessizliğe bırakacaktı. Andre ve ekibiyle iletişim kesilmişti.
Uçuşun ilk 2 günü boyunca keşif ekibi düzenli meteorolojik ölçümler yapmış, yanlarındaki fotoğraf makinesiyle buzul ve yaban hayatını fotoğraflamışlardı. Ama her geçen gün rüzgar şiddetini artırıyor ve sepetin buza çarpma riski gitgide yükseliyordu.
Hadi bakalım.
Artık belliydi. Doğa Andre'nin gözü kara oluşunu umursamayacaktı. Balonu dengelemek ve yeterince yükseltmek için sepete bağladıkları ağırlıkları bir bir atmaya başlamışlardı. Fakat henüz yüksekliklerini ideal hale getirememişken dondurucu bir fırtına hidrojen kürelerinin yani balonlarının üzerine vurmaya başlamıştı.
Hadi bakalım.
Bu yüzden de dönem gereği tamamen plastikten oluşamayan balon oldukça ıslanmış ve suyu da çekerek fazlaca ağır hale gelmişti. Ağırlık artınca da haliyle irtifa düşmeye başlamıştı.
Bok yediler.
Üstüne bir de balona hidrojen bastıkları aletleri bozulunca hikayenin tatsız kısımlarının sinyali gün yüzüne çıkmıştı. Kuzey Kutbu'na biz burayı keşfettik minvalinde atmayı planladıkları büyük işaret şamandırası da dahil olmak üzere fırlatılabilir her şeyi fırlatmış olsalar da hiçbir çaba istenilen yükselme etkisini sağlayamamıştı.
Onu bile attılar ha.
Mesele keşiften ziyade bir hayatta kalma çabasına dönüşmüştü bile. Çünkü giderek ve korkutucu derecede hızla alçalıyorlardı. Kalkışlarının üzerinden 65 saat geçmiş, hedeflerinin ise henüz yarısı olan 500 kilometre kadar ilerleme kaydedebilmişlerdi. Ancak hava şartları öyle tersine dönmüştü ki artık planlanan hava yolculuğunun aksine yere inmeleri şart hale gelmişti.
Hadi bakalım. Bunlar ben size bir şey diyeyim mi? Düşmüyor orada. Aa. Düşmeyip orada kalıp hayatta kalacaklar ha. Spoiler vermeyin.
Sonunda uygun bir buz kütlesi bulunca, ki her yer buzdu zaten, önlerini indirmiş ve yolculuklarına karadan devam etmeleri gerektiğine karar vermişlerdi. Artık okyanusun ortasında bir buzulda 3 adam yalnız başınaydı.
Hayda.
Ekip inişten sonraki 3 haftayı sürüklenen buz kütleleri üzerinde tehlikeli bir yolculuğa hazırlanarak geçirmişlerdi.
Donarsın lan orada. Dönme şansı yok. Hayatta kalma şansı çok düşük. Ondan sonra ne bileyim bir ateş yakma gibi bir şansları var mı yok mu?
Üçü de bu yolculuğun karada devam etmesini planlamıyordu. Ancak bu plansızlıklarını en azından şimdilik inatçılıklarıyla telafi etmeye başlamışlardı. Yanlarında bulunan 3 kar kızağına sepette kalan tüm malzemeleri yığmaya başlamış ve yolculuğa koyulmaya hazırlanmışlardı.
Neleri var acaba? Çok merak ettim.
Daha zorlu geçecek kış aylarından önce medeniyete dönmelerinin pek de olası olmadığının farkındalardı.
İmkanı yok ya.
Ancak
Baba adamlar uçarak gelmişler. Geri dönme şansı yok. 500 kilometre gitmiş.
yanlarına aldıkları haritalarda onları olası tehlikelerden ve en kötü hava koşullarından koruyabilecek birkaç saklanma yeri işaretlemişlerdi.
Minecraft ilk gün harbi öyle la.
Ama ne yazık ki hiçbiri yakınlarda değildi ve el mahkum buz yığınları üzerinde arkalarında oldukça ağır 3 kızakla belirsiz bir yürüyüşe çıkacakları kesindi.
Baran. <laughs> Hadi bakalım.
Kısa bir düşünme furyasının ardından çömez kaşifler daha önce iptal edilen bir Arktik keşfinin rotasında bulunan mola yerine ilerlemeye karar vermişlerdi.
Aha.
Amaç bir şekilde burada kışı atlatmaktı.
Hep 3 adam harbi la.
Yol boyunca Strindberg malzemelerin ve astronomik olayların bir kaydını tutacak, Frankel meteorolojik olayların kaydından sorumlu olacak ve Kaptan Andre de genel gidişatlarının selametini sağlayacaktı. Ama ekip henüz yola çıkmıştı ki ilk
Hadi kutup ayısı mı geliyor lan?
kutup ayıları karşılarındaydı. Neyse ki ellerinde yeterince donanım mevcuttu ve Andre yiyecek tedariği için hayvana vurmuş ve koca ayıyı da kızağına atarak 22 Temmuz'da medeniyete doğru sürüklenmeye
İran bedava yemek buldular bu arada şu an. Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Nice Creek abone olmuş, hoş geldin kardeşim. Mis gibi, sıkıntı ne oğlum? Adamların silahlarını atmamışlar. Silahları yanlarında. Mis gibi şu an yemeklerini buldular. Kutup ayısı nereden baksan bir bunları 10 gün falan yedirir herhalde.
başlamışlardı. Oldukça zorlu bir yolculuk onları
Yenir mi onun eti? Oo, bal gibi gider, bal gibi.
bekliyordu. Her bir kızak yaklaşık 210 kilo yüke sahipti. Buna
Vay Murat abim hoş geldin.
tüm eşyaları, araç gereçleri, gıdaları ve yanlarına aldıkları portatif kayık da dahildi. Fakat bırakın kızakları ve tekneyi, o şartlarda insanın kendi ağırlığıyla yürümesi bile inanılmaz zordu.
Doruk eyvallah.
Bir yandan zorla ilerlemeye çalışıyor, bir yandan da birincil görevleri başarısız gibi gözükse de yine de elden geldiğince keşif yapmayı sürdürerek kaya, buz ve yosun örnekleri toplamaya devam ediyorlardı. Bulundukları bölge gereği de güneş hiç batmıyor ve sonsuz bir ışıkta buzların üzerinde fırtınalar eşliğinde ağırlıklarıyla ilerlemeye çalışıyorlardı. Ekip artık her gece, yani karanlık olmasa da gece saati çadırlarını buzun üzerine kurmaya ve vücut ısılarından faydalanmak için büyük uyku tulumlarında beraber yatmaya başlamışlardı.
Aleykümselam.
Bu sırada da herhangi bir ayının gelip onlara saldırmaması adına her gece nöbetleşiyorlardı. Ama geçen
E tabi biri nöbet tutacak, biri yatacak, biri nöbet tutacak, biri yatacak.
zorlu günlerin ardından artık yulafları da tükenmiş ve sadece yakalayabildikleri ayı etiyle beslenebilir olmuşlardı. Bir yandan ağırlıktan ve sürtünmeden dolayı gün geçtikçe kızaklar da aşınmaya başlamıştı.
Örümcek adam hoş geldin.
Bunun önüne geçmek için de Andre kalan erzakların yaklaşık 1/3'ünü bırakmak zorunda kalmıştı. Artık sürekli sis ve kar fırtınası içinde ilerlemek zorundalardı. Hava koşullarından dolayı da ne bir balık yakalayabiliyor ne de bir ayıyla karşılaşabiliyorlardı.
Hadi bakalım. Bu fotolar o ekibin kameramanı var ya, ekipte kameraman da var, kendi kameraları var. Onlar çekiyor. O fotoğraflara erişmişler.
Gerçi bu iyi bir şey miydi yoksa kötü mü tartışılır. Ama birkaç gün sonra sonunda yeni bir kutup ayısıyla karşılaşmış ve bir süreliğine de olsa yemek stoklarını güncelleyebilmişlerdi.
Aa vur. Güzel, çok iyi.
Geçen günler ile 3 Ağustos'ta Strindberg'in son ay gözlemleri bunca zamandır buza indiklerinden beri sadece 50 kilometre yol kat edebildiklerini göstermişti. Bu hızla ilerledikleri takdirde hedefleri olan Cape Flora'ya varmaları imkansızdı.
İmkansız olup gidemezler.
Bu yüzden de üçlü durumu tekrar değerlendirmiş ve yeni rota oluşturup daha yakın olan 7 adalara gitmeye karar vermişti. Ancak oraya varabilmek için bile bu şartlarda 6-7 hafta daha zorlu yolculuğa devam etmeleri gerekiyordu.
6-7 hafta.
Bir müddet daha düşe kalka ilerleseler de kötü beslenmelerinin karşılığı olarak ishale, ishal de müthiş ağrılara ve güçten düşmelere yol açmıştı. Zaten oldukça zorlu şartlarda ilerlemeye çalışan bu üçlü bir de karın ağrısıyla yüz yüze kalınca afyon içmiş ve yolculuklarına ancak bu şekilde yarı baygın devam edebilmişlerdi.
Oo, kendilerini şey yapıyorlar bildiğin lan. Acıları dinsin diye madde kullanıyorlar.
Seyir defterinde o günlere dair bu gece ilk defa evdeki güzel şeyleri düşündüm yazıyordu. Karşılaştıkça ayıları avlayıp etleriyle beslenmeye devam edebiliyorlardı. Fakat bu karşılaşmalar her zaman tahmin ettikleri gibi onların avcı olduğu konumda geçmeyecekti. Balondan inmelerinden yaklaşık bir ay sonra ilk ayı saldırılarına çadırlarında yakalanmış fakat bir şekilde kurtulmayı başarmışlardı. Andre saldırı atlatıldı, durum fotoğraflandı ve ayı kesildi yazmıştı.
Çadırda bak. Oğlum zor hayat ha. Harbi çok zor Johnny. Buradan biz böyle dinliyoruz da.
Geçen zorlu günlerde üçlünün yürümekten ayrıca soğuktan ayakları berbat hale gelmiş ve yaraları onları daha da yavaşlatmıştı.
Ayı pusu atmış.
Akıbetleri Andre'nin daha önce
Üstüne gece yatıyorsun birden. O, bu ayılar kutup ayısını herkes şey sanıyor. Coca-Cola reklamlarında var ya amına kırmızı atkılı falan tatlı bir şey sanıyor. Bu var ya bir saldırıyordur. Abo öyle böyle değil. Haso 5 kişi abone gitmiş eyvallah. Öyle böyle değil. Üstleri ince gibi hipotermiden nasıl ölüyor? Yok la onlar kutuba geleceklerini bildikleri için. Ona göre giyinmişlerdir.
kusursuz olan el yazısının gitgide anlaşılmaz hale gelişinden belli oluyordu. Doğa adeta tüm gücünü gösteriyordu. Her seferinde kendimize bu görkemli yolda sonuna kadar devam edip edemeyeceğimizi soruyoruz, diyordu defterinde Andre.
İnşallah edersiniz ya.
Ama takvimler 9 Eylül'ü gösterirken artık ekibin takati kalmamıştı.
Bir şekilde ulaşılıyor ama. 9 Eylül'e kadar gelmişler.
Frankel'in ayağı o kadar kötü durumdaydı ki artık kızağını çekemiyordu. Bu yüzden Andre ve Strindberg kendi kızaklarını birkaç metre ilerlettikten sonra sırayla dönüp Frankel'in kızağını da çekiyorlardı. Ama öyle ilerlemek mümkün değildi. Neyse ki bir müddet daha bu zorlu şartlarda ilerleyen üçlü sonunda ufukta belli belirsiz buzullaşmış bir toprak parçası görmeyi başarmıştı. Bir kara parçasını görebilmek onlar için inanılmaz umut vericiydi.
Aha. Tabi lan nasıl sevinirsin la.
Ancak artık üçünün de ayakları parçalanmış haldeydi. Oraya ulaşmak için de uçurum gibi buzulların içinden geçmeleri gerekiyordu. Ancak bu ayaklarla o şu an imkansızdı.
Yapmayın lan.
Eğer Beyaz Ada isimli bu kara parçasına ulaşabilselerdi şansları oldukça yaver gidebilirdi. Üstünde kaldıkları kilometrelik buz sürüklenerek onları karaya doğru taşıyabilirdi. Ancak bunu umut edebilmek için bile artık sağlam bir barınağa ihtiyaçları vardı.
O bile yok ki.
Ayrıca kutup ayılarına karşı da oldukça savunmasız haldelerdi. Bu yüzden de Strindberg buz tuğlalardan oluşan küçük ama sağlam bir barınak için planlar çizmiş ve üçü de onu inşa etmeye koyulmuştu. Bu sırada
Adamların kafada çalışıyor ha direkt.
yine bir ayı saldırısına uğramış ancak kurtulmayı yine neyse ki başarmışlardı.
Hayır. Helal la.
Sonunda da adını ev koydukları buzdan barınağın inşasını bitirebilmişlerdi. Ama ilk geceyi sorunsuz bir şekilde geçirseler de ertesi günün gecesi korkunç bir sese uyanmışlardı. Bu ses
Buz yarıldı.
şiddetli bir parçalanmanın sesiydi. Bir yağmur fırtınasının başladığını ve bununla birlikte üzerinde durdukları buz kütlesinin parçalara ayrıldığını ve artık evlerinin sadece 20 küsür metrelik bir buz parçası üzerinde kaldığını görmüşlerdi.
Nereye gidecekler?
Eşyalarının bazıları ise ayrılan diğer buz parçalarının üzerinde kalmıştı. İşte bu tam bir hüsrandı. Yola çıkışlarının üzerinden neredeyse 3 ay geçmiş, sayısız badire ve aksilik yaşanmış. Tüm bunlara rağmen Andre defterine hiç kimse cesaretini kaybetmedi. Böyle yoldaşlarla her koşulda idare edebilmeli insan
Bu onların çektiği fotoğraf ha.
yazmıştı. Ancak bu seyir defterine yazdığı son cümlelerdi.
Helal lan, kimse cesaretini de kaybetmiyor.
Kaşif üçlünün balonları uzun bir süre Sibirya ve Alaska semalarında da görünmeyince dünya çapındaki gazeteciler Andrelerin hakkında üzücü tahminlerde bulunmaya başlamışlardı bile.
Adamlarda da harbi yürek varmış ha.
Belki balon denize düşmüş ve boğulmuşlardı, belki de ayılar tarafından saldırıya uğrayıp ki uğramışlardı, paramparça olmuşlardı. Ancak akıllardaki asıl soru planlandığı gibi kutupları ziyaret edebilmişler mi acaba olmuştu. Fakat bu soruların cevabını verebilecek kimse yoktu ve ne yazık ki 33 yıl boyunca da herhangi bir cevap alamayacaklardı.
33 yıl.
Evet, Andre ve ekibinden 33 yıl boyunca tek bir haber alınamamıştı. Ne güvercin ne de şamandıra mesajı gelmişti. Hiçbir yerde görülmemiş, eğer öldülerse bile kalıntılarına rastlanılamamıştı.
33 yıl sonra buluyorlar ha.
Bu şekilde aylarca haber alınamayan Andre ve minik tayfasına ulaşabilmek için balina avcılığı yapan gemiler onlardan küçük de olsa bir iz bulabilme umuduyla denize açılmaya başlamıştı. Diğer yandan da Andre gibi havacı olan mühendis ve kaşifler de kendi balonlarını atlayıp teleskoplarla yukarıdan bir şeyler görmeye çalışıyorlardı.
Ha, görmeye çalışıyorlar.
Hatta daha önceki videolarda bahsettiğim ünlü kaşif Amundsen de bir ize rastlamayı ummuş ancak arayışları yıllarca cevapsız kalmıştı. Böylelikle arama çalışmaları sürdürülürken haftalar aylara, aylar da yıllara dönüşmüş ve tam
Kim buluyor acaba lan? Orada 33 sene mi kaldılar? Hayır arkadaşlar, ölüyorlar. 33 sene sonra bulunuyor. Adamlar 33 sene orada yaşamıyor ya.
33 yıl boyunca bu ekipten bir haber alınamamıştı. Ta ki ava çıkmış bir Norveç gemisi Beyaz Adanın etrafındaki buzullardan birine mors avlamak için ayak basıncaya dek.
Aha.
1930 yazında mors için arayışa çıkan mürettebattan iki kişi kıyıya yakın bir yerde yarısı kar altında kalmış küçük bir sandala rastlamıştı. Sandalın içinde ise tüfekler, kamera ve en önemlisi üzerinde Andre'nin adının yazılı olduğu bir kumaş parçası vardı. Bu şekilde tam 33 yıl sonra Andre'nin ekibi bulunmuş ve tahminler zor olmasa da onlara ne olduğu anlaşılmıştı. Onlar için daha da önemlisi maalesef görevi yerine getiremedikleri de artık ortadaydı. Üç adamın bedeni de ayılardan ötürü bazı eksikliklerle birbirlerine yakın mesafelerde bulunmuştu.
Üçlü kaşif grubundan geriye kalanlar teslim edildikten sonra İsveç'te cesaretlerinden dolayı hatta kralın da dahil olduğu şimdiye kadar gerçekleşen en ciddi ve en görkemli ulusal yas gösterilerinden birinin düzenlenmesine layık görülmüşlerdi.
Allah Allah. Nasıl saygı duyuyorlar görüyorsunuz mu?
Ardından da geleneklerine uygun olacak şekilde yakılmışlardı. Artık başarısız girişimleri dışında arkada kalan birkaç parça eşyaları, her ne kadar deforme olsa da bize yaşadıkları bu maceranın detaylarını anlatan Andre'nin seyir defteri ve tam 33 yıl sonra fotoğraf makinelerinden çıkan, şans eseri hala sağlam olan fotoğraflar vardı.
Bunları müzeye mi kaldırıyorlar acaba?
İşte onlardan kalanlar ile bu keşif görevi, kaşif olamayan adamların hatıralarıyla artık tam anlamıyla bitmişti. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen.
Eyvallah kral. Eline emeğine sağlık.